Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube oyuncusu olarak sizlerle Kırmızı Top 4 oyununun birinci bölümünü tamamlayacağız. Yani Yeşil Tepeler bölümünü bitireceğiz. Zaten ilk videomuzda çocuklarımla birlikte 1'den 10'a kadar oynamıştım. Şimdi geriye kalan 11'den 15'e kadar oynayacağım. Ve burayı bitireceğim. Ondan sonra ormanın derinliklerine geçeriz. Başlayalım 11'den. Evet, ilk başta şuradan hop tüh! Tam ucunda kaldı. Erken bastık. Evet, şimdi bu var. Şimdi kötü durdu. Evet. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Evet. Burayı da böyle geçeceğiz. Sana göre göre. Bu bölümde ona dikkat edin. Bu kutucu şeyi buraya getirmeniz lazım. Yoksa olmuyor. Burada. Ah! Yanlış yaptım. Onun içindeki şeyi almalıyım. Olmadı. Onu alacağım. Lan! Yes! 11. bölüm bitti. Sırada 12. Şimdi burada bu var. Bunu nasıl yapacağız? Bunu böyle yapacağız o zaman da. Şuradan mı tutacağız? Lan. Yetişemedik. Yetişemedik. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şuraya getireceğiz. Evet. Bunu böyle geçiyoruz. Burada ne var? Bunu herhalde şöyle getireceğiz. 12. bölümde. Ve sana göre göre, sana göre göre, sana göre göre. Evet. 12. bölümün yarısına geldik. Hop. Lan. Ayarlayamadık. Evet. Evet, gel. Tamam, bu niye bana saldırmadı? Bana saldırması lazımdı bunu. Güle güle. Sen. Ve 12 de tamam. 13. 13 hop, hızlı gitme. Gel. Buraya zıplayamıyor zaten. Mecbur buradan. Yes. Şimdi şunla ilk başta şu yıldızlarımızı bir toplayalım. Yıldızlarımızı bırakmayalım değil mi? Hadi gel. Üstünde kalalım.
Şimdi bir saniye. Nasıl yapacağız? Biz burada duracağız o zaman. Arkadaşlar bunu geçirmek için şöyle yapacağız. Bir saniye. Burayı işte baştan başladım. Anladım burayı da. Evet. O gelemiyor zaten. Onu geçirmek için bu tarafın üstüne duracağız. Bak sana bir güle güle. Şuradan bir yıldızlarımızı tekrar toplayalım. Evet, bunu gönderiyoruz. Ama o sırada biz burada duracağız. Aynen. Geçirdik. Şimdi buradan yarıyı tamamlamış olduk. Geliyor benimki. Hop. Lan salak. Lan seni öldürmeliyim. Öldürmeliyim. Ama keşke inmeseydim mi? Gerçi buradan tek teker yukarıda götürürüm. Evet. Sonuçta. Bura ne? Bura ne? Ha, şu şekilde. Güzel. Tamam. Anladım. Geç. Sen de geç. Ve yaraladık. Aha. Buraya nasıl geçeceğiz lan? Buraya iyice bir zıplamamız lazım. Ah! Ah! Güzel gidiyordum. Buraya şöyle tam tepesine bineceğiz. Ve yıldızımızı aldık. Ve bu da tamam. Şimdi seviye 14. Ha, bunu gideceğiz mecbur. Şöyle üstünde gidelim. Ha, diu. İzleyip devam edelim. 14. bölümdeyiz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu buradan lan yanlış yaptık. Hop. Gel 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 gel. Bunu şöyle yapacağız arkadaşlar. Aha, yapmasaydık daha iyiydi. Nasıl yapacağız? Öbür tarafına geçişimiz yok. Tüh. Götürdü bizi. O zaman şöyle yapacağız. Bunu iteceğiz. Bunun üstünde ilerleyeceğiz. Lan! Olmadı. Mecbur. Bizi de güle güle. Zormuş. Gel.
Gel. Ah! Olmadı. Neyse, oradaki yıldızı düşürmeyeceğiz o zaman arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ve evet. Yıldızı da aldık bu arada, değil mi? Yanlış görmedim. Sırada sen varsın. Sana şöyle bir uzaktan bakalım ama seni şuraya düşüreceğiz. Dur. Gel. Yürü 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 yürü. Evet. O topu koyduklarına göre o topu da götürelim bence. Topu boştan yere koymazlar herhalde, değil mi? Gel. Gel Tosun paşam. Yürü paşam. Aslan paşam. Hadi bakalım. Hop. Aynen. Hop. Ve yaraladık. Burada ne var? Uzaktan. Ha, şunun tam üstüne. Hop. Ve buz. Ve birinci bölümün busu. Lan bu gene zıplıyor. Şüş. Ah! Son hakkımız. Kim geliyor? Şu geliyor. Ha, o şeyden başladık. Şimdi bunu nasıl yoracağız? Yorunca vuracağız. Şimdi nasıl yapacağız? İki tane geliyor. Okey. Bu ikisini de hallederiz. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Şimdi bunu nasıl yoracağız? Önemli olan o. Yorulmadı hala. Sen gelin bakalım. Lan oğlum geri zekalı geri zekalı iş yapma ya. Lan oğlum tam üstüne vuruyorum. Mal mısın nesin ya? Hah. Oha.
Ah! Geçemedik. 10. Evet arkadaşlar, şimdi 15. 15 buz. 15'i geçtik, sıra buzda. Canımız kalmadığı için mecbur video izledik ve öyle tekrar geldik. Yok böyle bir şey. Güle güle. Aha. Evet. Güzel. Güzel. Aha. Son. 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 Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Sana da güle güle yavrum. Ve güm. Birinci bölüm bitti arkadaşlar. Orada ne çıktı? Onlar ne? Ve şimdilik beğendik. Sana gerek yok. Ormanın derinlikleri. 20'ye kadar oynayalım o zaman. Buz kadar oynayalım o zaman. Buz. Madem öyle 10-10 oynamış olalım. Bakalım bu nasıl? Oo. Bu ne ya? Ağaçların arasından, ormanın içinden. Güzel. Gel bakalım sen ilerle. Sen lazım olacaksın. Evet. Ve 17. Güzel. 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 Buradan da şuna. Aha! Aşağıda ne var lan? Nereye kadar gidip geliyor?
Hızar. Hızar mı? Ağaç kesici işte ya. İn lan, in, in, in. Oh! Yarıyı geçtik. İki tane kara küp. Hop. Sana da göre göre bir başarımızı daha açtık. Yıldızlar ve tamamdır. Ve seviye 18. Gel. Gel Tosun Paşa. Gel. Şöyle sen bir tepene binelim. Bu ne? Ha, orayı açtık. Şimdi bizim buraya zıplamamız lazım. Buraya şuradan zıplayacağız o zaman. Aynen. Aynen. Hop. Devam et. Hop. Çok güzel. Çok güzel. Hop. Yapma be. Neyse. Güzel. Şimdi yanlış yere mi düşecek? Hadi hadi. Evet. Lan. Ha. Şimdi ne yapacağız? Mecbur yanacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ona çarpmadan direkt oraya geçemeyiz. Anladım buraya geçeceğimizi. Şimdi buradan ilk başta şu yıldızları toplayalım. Şimdi lan yanlış oldu. Neyse. Yanlış oldu. Tüh. Şu yıldızları bir alalım tekrar. Acelemiz yok. Acelemiz yok. Bekliyoruz. Acelemiz yok. Zaten 20'ye kadar oynayacağız. 20'ye oynamayacağız. Yani 18'deyiz sanırım. 19'da oynayıp bırakacağız. Öbür videolarımıza şey kalsın. Yapma. Yapma. Mecbur öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Uzanmıyor. Mecbur öleceğiz. Gel. Öldür beni gel. Çok zormuş burası. Tamam, bekleyeceğim. Yapacak bir şey yok. Bekleyeceğim. Gel. Geç bakalım. Geç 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 geç. Hadi. Evet. Geç. Lan gerizekalıyım ya. Tam gerizekalıyım. Bu kadar olur ya. Geçtiğim yerden geri indim. İyi mi? Tam gerizekalıyım. Öl de reklam izle. Öl. Reklam izleyip ben geleceğim. Hakkım bitti.
Oo, reklam da izleyemiyoruz. Neyse o zaman arkadaşlar, canlarımız dolana kadar şimdilik 17'ye kadar oynamış olalım. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Geri kalanda da 10 değil de 13 bölüm oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Hoşça kalın.